Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber toplama çıkarma matematik etkinliği yapacağız. İlk olarak bardaklarımızın üzerine ben toplama çıkarma işlemleri yazdım. Bizim yapmamız gereken şey bardakların üzerindeki rakamları aklımızda tutup onlarla bilyeler yardımıyla toplama çıkarma işlemi yapmak. 2 ve 3 rakamını toplamam gerekiyor. 2 ve 3 rakamını aklımda tutuyorum. 2 tane bilye atıyorum ilk önce. 1, 2. Diğer sayım 3'tü. 3 tane bilye daha ekliyorum. 1, 2, 3. Şimdi bardağımın içindeki bilyeleri toplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bardağımı tekrar ters çevirip 5 sayısını bulup bardağımın üzerine saplıyorum. Etkinliğimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.